Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bugün yepyeni video karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere pazartesi günü büyük bir güncelleme gelecek. Yani büyük dediğim nasıl büyük olacak onu tam olarak bilmiyoruz. Ama pazartesi günü bir güncelleme gelecek kesin ve bu güncelleme çoklu sefer ile alakalı. Peki arkadaşlar, çoklu sefer nedir? Hemen ona gelelim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar çoklu sefer, yani insanın düşündüğü zaman aklına her türlü şey geliyor. Yani bir sürü fikir geliyor. Örnek veriyorum. Yani benim aklıma gelen şu arkadaşlar, çoklu sefer denildiği zaman birden fazla yere gidebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, sadece İstanbul Ankara seferi yaptığınızda iki şehir olmuş oluyor ve araya bir şehir giremiyor. Ve istediğiniz şehri artık araya koyabileceksiniz tahminen. Ve bu şehir istediğiniz şehir olabilecek. Yani 3 şehre gidebileceksiniz. Örnek veriyorum, İstanbul, oradan Ankara ya da İstanbul ve Ankara ortası bir yer söyleyeyim sizlere. İstanbul, Bursa, Ankara veya İstanbul, Kocaeli, Ankara gibi olabilecek veya arkadaşlar ara ara duraklardan yolcu alabileceksiniz. Örnek veriyorum, Alibeyköy otogarı olsun veya Samandıra otogarı olsun. Öyle küçük yerlerden yolcu alabileceksiniz veya küçük yerler gelebilir mi bilmiyorum. Şu an terminale gireceğim arkadaşlar ve size şu anki illeri göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar illerimiz bunlar. Şöyle göstereyim. Evet, bayağı birçok illerimiz var. Bazı arkadaşlarımız diyor yani neden bu şehir gelmiyor, neden bu şehir gelmiyor. Arkadaşlar ben Bartınlıyım şahsen ve Bartın'ın gelmesini isterim tabii ki de. Her arkadaş gibi yani olmayan şeylerimiz var. Gelecek mi bunlar? Evet, yavaş yavaş gelecek hepsi. 81 tane ilimiz tamamlanacaktır. Şunu da İstanbul'u yükselteyim. Görmüş olduğunuz gibi ben APK oynuyorum. Niye APK oynuyorum? Sizleri bildiğiniz üzere YouTube'da video çekiyorum ve sizler için. Ve sizleri daha önce bilgilendirmek amaçlı. Bunun linkini verecek misin peki? Bunun linkini 800 abone olduğumuz zaman Instagram profil sayfamdan vereceğim. Eğer arkadaşlar Instagram profil linkim aşağıya bırakacağım. Dediğim gibi arkadaşlar çoklu sefer gelecek. Yeni bir otogar gelebilir mi? Evet, gelebilir. Yani pazartesi günü güncelleme, hiç Zuuks Game güncelleme haberini erkenden vermiyordu. Yani hatta hiç vermiyordu güncelleme şu zaman gelecek bu zaman gelecek diye. Yani demek ki çoklu sefer geleceğine göre arkasından da güzel şeyler gelecektir. İnşallah gelmeyen şehirler gelir. Örnek veriyorum. Yani dediğim gibi Karadeniz bölgesinden gelmesini isterim. Çünkü şahsen Bartınlıyım dediğim gibi. Başka ne var çoklu sefer denildiği zaman yani dediğim gibi arkadaşlar aklımıza durak geliyor ilk, yani şey gibi düşünün. Veya dolmuş şeyleri gibi olabilir. Yol kenarlarından yolcu alıyoruz mesela. Öyle de olabilir. Yani değişebilir sistem. Her şey olabilir. Zuuks Game'e bağlı tabii her şey. Pazartesi günü bekliyoruz şu an. Yani inşallah bu güncellemeyle beraber yeni bir otobüs gelir. Dediğim gibi arkadaşlar bir önceki videomda ilk 5 tane otobüsün gelme sırasını attım sizlere. O ilk 5 otobüsten bir tanesi gelebilir. Bir tanesi geldi. Kaldı 4 otobüsümüz. 4 tanesi yani kesin gelir. Otobüsleri saymayacağım. Videoda izleyebilirsiniz. Sonuna kadar izlerseniz anlattığım videoda arkadaşlar. Linkini aşağıya koyarım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize görüşmek dileğiyle.